Evet, değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Az önce fiilimsilerle ilgili özellikleri verdik. Fiilimsilerin özelliklerine değindik arkadaşlar. Eklerine değindik, örneklerini verdik. Şimdi ise hemen sıcağı sıcağına Hikmet Hocam'la birlikte sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bu sorular üzerinden tekrar pekiştirme yapacağız. Buyurun hocam, başlayalım.
Hocam birinci sorumuz hemen şöyle incelemeye başlayalım.
Evet.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır? Hocam herhangi bir tür ayrımı yapmamış, direkt fiilimsi bulmaya çalışacağız.
Evet. Evet, direkt bütün çeşitleri olabilir değil mi hocam?
Burada bulacağız hocam.
Evet.
3 türümüz vardı zaten. İsim, sıfat ve zarf fiil şeklinde bulacağız.
Evet.
Burada bilgi vermiş bize hocam. Yarın sabah kahvaltılar benden. Hocam bir fiilimsi bulurken benim taktiğim şudur ve şunu hep öneririm. Öncelikle isimlerin hepsini bir cümlede atın. Yarın, isim, kahvaltı, benden, bunlar hepsi isim olduğu için A şıkkında olma ihtimali yok hocam.
Evet. Evet hocam.
Çocuklar ve gençliğimin geçtiği yeri senin de görmeni isterim. Hocam çocukluk deme. Çocukluk ve gençlik.
Evet.
Gençlik de isim.
Evet.
Geçtiği yer. Hocam dık dik var mı?
Evet. Dikkat edelim.
Var.
Evet hocam.
Sıfat fiil aslında burası, cevabımı aslında buldum.
Evet.
Diğer şıklara yine bakalım hocam. Sessiz isim, burada isim, insan isim, rahatsız eder. Fiil ama yüklem.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Bu mesela geçtiği burada yumuşama olmuş ya hocam. Burada böyle biraz saklanıyor gibi görünüyor. Oralara dikkat etmemiz gerekiyor değil mi?
Kesinlikle hocam, hem onu dikkat etmemiz gerekiyor hem de sıfat fiiller hocam sıfat tamlaması kurar. Ne diyor? Geçtiği yeri değil mi? Nasıl yer?
Hmm.
Geçtiği yer. Sıfat tamlaması da kuruyor aynı zamanda.
Evet hocam.
Hocam rahatsız eder, bunu bir daha vurgulamak istiyorum. Burada kip eki almış. Siz de hocam bir önceki videoda şunu anlattınız.
Hmm.
Fiilimsiler asla kip ve şahıs ekini alamazlar. Burada rahatsız eder.
Alamazlar hocam.
Er geniş zaman eki değil mi? Evet, o zaman kip eki aldığı için olamaz.
Evet hocam.
Bütün çocuklar köy meydanında toplandı. Bunlar hepsi isimden hocam? Köy, meydan, toplanmak fiildir ama d bir kip ekidir hocam.
Evet hocam. Evet.
Bunu almıştır.
Herhangi bir şey yok.
Hocam diğer sorumuza hemen geçelim.
Evet, ikinci sorudayız. Diyor ki <clears throat> ikinci sorumuzda da arkadaşlar hemen bakıyorum, diyor ki isim fiil kullanılmıştır. Cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Ben hemen isim fiili hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle eklerini hatırlatmak istiyorum. Fiil köklerine mayışmak eklerinden bir tanesi geliyor.
Mayışmak.
Hocamızın dediği gibi hemen bakıyorum. Konuştuklarımız karşımızdakinin anladığı kadar değer. Konuştuklarımız dık dik burada sıfat fiil. Anladığı dık dik sıfat fiil. Burada isim fiil yok. Bana dargın olduğunu burada sıfat fiil gitti.
Aynen. Dık dik.
Dokunsan ağlayacak gibi bir hali vardı. Ağlayacak derken burada sıfat fiil. Fakat bahar havasını hissetmek, dikkat edin arkadaşlar ki buradaki mak mek olabilir. O yüzden cevabımız Denizli. Burası isim fiil sevgili arkadaşlarım.
Hocam şunu hatırlatmak istiyorum izninizle.
Tabii.
Hocam mek mak ekini bir öğrenci bir yerde gördüğünde hemen şunu düşünmesi gerekiyor hocam. Bir cümlede mek mak kullanılmışsa Kalıcı isim değilse, yani bu bir isim değilse, kalıcı isim değilse %100 fiilimsidir. Başka hiçbir seçenek yok.
Evet hocam.
Örnek verecek olursak hocam, mesela çakmak diyoruz hocam.
Mesela tabii. Evet.
Çakmak sözcüğü bir nesneye verilmiş olan bir addır değil mi?
Evet hocam.
Burada fiilimsi olmaz. Ya da ekmek dediğimizde hocam artık bir kalıcı isimdir değil mi?
Evet.
Bir somun ekmeğe, bir hamur yağına verdiğimiz bir isimdir.
Evet.
Ama mesela okumak dediğimizde hocam, okumak herhangi bir şeye verilen bir isim değil değil mi? O zaman burada %100 nedir hocam?
Evet hocam.
Fiilimsidir diyoruz.
Zaten bir fiil özelliğini hala birazcık devam ettiriyorum.
Halen devam ettirmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Diğer soruya gelelim hocam.
Evet. Diyor ki bir cümle vermiş 3. soruda arkadaşlar. Diyor ki sorulan soruya bütün sınıf cevap verdi cümlesinde kullanılan fiilimsinin türce özdeşi. Demek ki burada bize bir tür soruyor. Bu türler içinde ya sıfat fiil ya isim fiil ya da zarf fiil olacak diyor. Aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Hemen bu cümleyi irdelediğimde sorulan soruya bütün sınıf cevap verdi. Dikkat edin. En an sorulan soru değil mi hocam?
Sorulan soru.
Bravo. Burada da zaten dikkat edersek ismin önüne gelmiş ve sıfat fiil olduğunu görebiliriz.
Kesinlikle.
Hemen gelelim. Kör olası zalim gurbet ömrümü tüketti. Şimdi burada ası esi.
Nasıl gurbet hocam?
Kör olası dediğinde anası mezar dikecekmişteki ası esi var burada hocam. Burada bir sıfat fiil var gibi.
Var.
Daha sonra haberi alınca hepimizin yüzü sapsarı oldu. İnce ince.
İnce var.
Burası zarf fiil eki.
Zarf fiil.
Altını tekrar atını tekrar doğuya doğru sürdü. Burada herhangi bir fiilimsi türü bile yok.
Aynen.
Gözünün önüne onun resmini geliyordu. Gözünün önüne yine onun resmi geliyordu derken herhangi bir şey yok.
Göz isim, ön isim, yine hepsi isim hocam, olmaz.
Açık bir şekilde A şıkkı deyip geçiyoruz.
Geçiyoruz hocam. Hemen diğer sorumuzdayız. Diyor ki hocam bu parçada kaç tane fiilimsi kullanılmıştır?
Evet.
Bakalım hocam. Hemen isimlerimi eleyebilirim hocam.
Mehmet isim.
Mehmet, Harman, Bilezik isim, kalan hocam. En, an, sıfat, fiil var burada.
Evet, kalmak fiilinden. Güzel.
Son sapları da atı. Harman yapılırken, iken hocam. Kenyalı Asiye'nin zarf fiili değil mi?
Evet.
Zarf fiil, yağmur yağmış.
Evet.
Hocam buradaki yağmış öğrencilerin aklını karıştırabilir. Hocam burada mış var diyebilir ama buradaki mış mış eki herhangi bir ismi nitelemiyor.
Evet, orası önemli. Evet, bravo.
Tam tersine burada bir zaman anlamı, yani kip eki değil mi hocam?
Evet.
O zaman kip eki olduğu için kabul etmiyorum.
Evet, mişti geçmiş zaman.
Sapları birbirine yapışmıştı. Aynı şey bunun için de geçerli hocam.
Evet hocam.
Olmaz. Saplardan kapkara kömür tozu gibi bir toz çıkıyordu.
Burada yok hocam.
Hocam yor gene kip eki olmaz.
Evet.
Sabahtan beri durmadan medelmadan hocam zarf fiil, bunu da seçtim.
Durmadan, madan, zarf fiil
Sap atan en an, nasıl Mehmet?
atan en, sap atan Mehmet.
Sap atan Mehmet. Tanınmayacak hal değil mi? Ecek acak hocam gene var sıfat fiil.
Evet.
Burası da sıfat fiili yazmayı unuttuk. Kaç tane oldu hocam? Başka da yok.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5 tane fiilimsimizi tespit ettik.
Evet.
Buyurun hocam.
Devam edelim.
Hocam.
Hemen burada 9. sorudan devam ediyoruz değil mi hocam?
Evet hocam 9'dan devam edelim.
Evet. Şimdi diyor ki bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmamıştır? Arkadaşlar videomuzda da bahsettiğimize göre burada adlaşmış sıfatın tanımını veriyor. Fakat ben burada tekrar etmek istiyorum. Adlaşmış sıfat mesela dedik ki gelen Gelen gideni aratmaz dediğimizde aslında gelen insan giden insanı aratmaz diyoruz arkadaşlar. Buradaki ismi içine alarak sevgili arkadaşlarım adlaşmış sıfat olmuş oluyor. Dediğime göre burada
Yani hocam önündeki isim düşmüş oluyor değil mi?
evet.
Adlaşmış sıfat fiildeki. Önündeki isim düşüyor. O isme gelen ek de kendisine gelecek geri.
Evet. Evet, bakıyorum. A şıkkında gördüğün herkese benden selam söyle. Gördüğün herkes önde bir isim var. Burada yok hocam. Yazdıklarını bu kitapta toplamış. Dikkat ediyorum buraya. Burada sanki var gibi değil mi?
Yazdıkları şeyler değil mi?
Evet, yazdıkları mesela yazıları ya da şeyleri burada bir adlaşmış sıfat fiil örneği görülüyor hocam.
Aynen.
Hemen C şıkkına beni merak dolu gözlerle izleyenlere müjdeyi verdim. İzleyen insanlara burada da var gibi hocam.
Kesinlikle orada da kalır isim.
Değil mi? Burada da o var gibi hocam. Sıfat fiil kullanılmamıştır diyor. D şıkkında hocam sınıfta iyi puan alanları, iyi puan alan insanları demiş demem gerekirken iyi puan alanları diyorum. Fakat A şıkkında sevgili arkadaşlarım burada gördüğün herkese mesela gördüğünü benden selam söyle, gördüğüne benden selam söyle dese adlaşmış sıfat olmuş olacak. Fakat öyle bir şey yok. Önünde bir isim var. İsmin önüne geldiği için direkt sıfat fiil vardır deyip geçiyoruz.
Sıfat fiil diyoruz hocam. Hemen bu sorumuza bakalım hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde MMA eki farklı bir işlevde kullanılmıştır?
Hocam MMA2'ni nasıl farklı işlemlerde kullanabiliriz mesela?
Hocam bir olumsuzluk eki olabilir.
Bravo.
Olumsuzluk eki olabilir. Bir de isim fiil eki olabilir. Hani mayışmak diyoruz ya, isim fiil eki olabilir.
Evet. Evet hocam.
Bakalım hocam hangisi farklı? Korkma yanında biz varız. Korkma derken olumsuzluk eki mi hocam?
Evet hocam. Bu çekimli bir fiil.
Olumsuzluk. Evet.
Yani emir kipiyle çekimlenmiş olumsuz bir fiil.
Aynen. Emir kipinin olumsuz hali.
Evet.
Bize ayak uydurmayan, uyduran, uydurmayan. Mema burada da olumsuzluk eki mi hocam?
Evet hocam.
Hocam burada en an sıfat fiil ama bize mema'yı soruyor sadece.
Evet.
Burada da aynen onu hemen öğrenci A fiilimsi var deyip atlayabilir ama burada bize mema'yı sorduğu için bu da olumsuzluk eki.
Orada düşürücü olabilir değil mi hocam? Evet.
Bu işin mantığını sonunda kavramaya başladım.
Sanki burada bir şeylik var değil mi?
Hocam buradaki kavramaya sözcüğünde bir olumsuzluk yok. O zaman cevabım aslında bu olabilir.
Yok hocam.
Ne olur bizden habersiz buralardan git ya da gitme diyor değil mi?
Evet, burada yine aynı şekilde emir kipinin olumsuzu.
Mema olumsuzluk 2. Aynen burada da olumsuzluk. Aynen kesinlikle cevabımız Ceyhan olacak.
Evet. Yine <clears throat> 11. soruda diyor ki aşağıdaki atasözlerinden hangisinde fiilimsi kullanılmamış? Hocam burada tür sormamış. Değil mi? İsim fiil, sıfat fiil ya da zarf fiil de ayırmamış.
Evet.
Herhangi bir tanesini bakalım. Rüzgar eken fırtına biçer. Eken en an. Hocam burada aynı zamanda adlaşmış sıfat da var değil mi?
En az sıfat. Hocam eken kişi demek istiyor değil mi hocam?
Evet hocam. Burada sıfat fiil var. Fukaranın düşkünü beyaz giyer kış günü demiş. Hocam burada var mı?
Fukaranın düşkünü beyaz yer bir şey göremedim hocam.
Hayır, burada yok hocam. Burada bir tik bırakıp gidiyoruz. Su akar iken burada zarf fiil var hocam.
Zarf fiil var.
Akacak kan yine önüne isim gelmiş.
Nasıl kan akacak kan aynen.
Ecek acak. Evet, burada da sıfat fiil var hocam. Ama B şıkkında herhangi bir fiilimsi türü yok. Devam edelim hocam.
Hocam son iki sorumuzu da çözelim.
Evet.
Videomuz çok uzun olmasın.
Evet.
Hemen şu soruyu da bakalım. Diğerini de çözüp bitirelim hocam. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değil?
Değildir.
Hocam sadece buraya bakıp aslında bazılarını eleyebiliriz ama o tehlikeye hiç girmeye gerek yok aslında.
Evet. Evet.
Mesela aranıp öp ip hemen yakalayabiliriz.
Mutlaka metni okumamız lazım.
Duran en anı eleyebiliriz değil mi? Harcadığımı aslında eleyebiliriz ama genelde bakmakta fayda var.
Evet.
İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Hocam bu Turgut Uyar'ın şiiri de evet hemen dikkatimizi çekti.
Turgut Uyar'ın şiiri. Hemen.
Sevinebiliriz hocam burada kip 2 değil mi?
Evet hocam.
Burası olmaz ki zaten cevabımızı hemen bulduk. Burası kip 2. Diğerlerine bakalım hocam. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar değil mi? Hocam harcadığım gözlerim değil mi?
Evet. Gözlerimi. Evet. Dık dik.
Buradaki harcadık dik sıfat fiil burada var.
Evet.
Al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Aranıp ip, ip, zarf fiil, duran en an bir sıfat fiil kesinlikle var.
Arınıp. Evet hocam. Sıfat fiil.
Hocam ama sevinebiliriz sözcüğü bizim için nedir?
Yeterlilik fiiliyle çekilenmiş hocam. Bir çekimli bir fiildir.
Çekimli bir fiildir. Hocam son sorumuzu da çözelim.
Devam edelim. Hocam son sorumuzu da çözelim.
Son sorumuzu da çözemiyoruz. Hocam son sorumuzmuş zaten.
Evet, son soruymuş. Tamam.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Konumuzu anlatmıştık. Soru çözümümüzü de yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.